Bugün sizinle şekerpare yapacağım. Şöyle malzemelerimizi gösteriyorum. 125 gram, yani yarım paket margarin erittim. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı irmik, 1 tane yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve burada da 2 su bardağı unumuz var. Şimdi öncelikle yağımızı boşaltıyorum. Bunun şöyle olması gerekiyor. Toplam 1 su bardağı yağ yapıyor ama yarısı sıvı yağ, yarısı eritilmiş margarin. Şöyle, ondan sonra bunu şöyle karıştırıyorum. Eritmeniz önemli. Ben eritmiştim. Şöyle biraz karıştırıyorum. Ondan sonra şekerimi ilave ediyorum. Şöyle şeker eriyene kadar karıştıracağım. Şekerim eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Evet, şimdi şekerim eridi. Yoğurdumu ilave edeceğim. Şu şekilde. Bunu sıyıracağım kaşıkla. Evet, şu şekilde sıyırdım. Tekrardan karıştırıyorum yine. Önce sıvıları karıştırdım. Sonra şekerimizi erittim ve yoğurdumu koydum. Şimdi sırada şöyle yapayım iyice. Şimdi vanilyamı koyacağım. Kabartma tozunu en son koyacağım. Önceliğim vanilya olacak. Şöyle vanilyayı boşaltıyorum önce. Kabartma tozunu sonra koyma sebebim, biz bunu karıştırmaya devam edeceğiz. En son koyacağım çünkü özelliğini yitirmesini istemiyorum. Yumurtamı da kırıyorum. Şöyle. Tamam. Sonra karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırma işlemimizi. Yumurtamız ve vanilyamız iyice karışacak. Şu şekilde. Evet. Şimdi irmiğimizi boşaltıyorum. Bir bardak irmik boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz ama ben karıştırmayı tercih ettim. Böyle şu şekil karıştırıyorum irmiği. Hiçbir şekilde dışarıda kalmasın. Hep aynı yöne yaparsanız bu kekler içinde aynıdır. Her zaman çırpma işlemini aynı yöne yaparsanız daha iyi kabarır, daha yumuşak. Hani maddeler daha az hasar <laughs> görür diyeyim. Yani her zaman aynı yöne karıştırmakta fayda var. Şimdi ben kabartma tozumu da ekleyeceğim. Şu şekil.
Evet. Şimdi kasemde 2 su bardağı kadar un var ama ben hepsini kullanmayacağım. Yani aslında hepsini kullanmayacağım diyorum ama yeterincesini kullanacağız. Böyle istediğimiz kıvamı elde edene kadar koyacağız. En fazla 2 su bardağı kullanacağım. Çünkü dinlendireceğiz hamurumuzu. Şu şekilde birazını döküyorum. Yarısından fazlasını. Hatta yarısını döktüm şu an. Tekrar karıştırma işlemime devam ediyorum. Yine aynı yönde. Bir de ben içine ceviz dövüp koyacağım. İsterseniz siz üzerine fındık koyabilirsiniz, fıstık koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz. Ama ben içinde olmasını istiyorum. Çünkü öyle daha lezzetli olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani bir şeylerin üzerine değil, içine kullanacağım. Üzerine de inşallah desen yapacağız ama şu şekil yaptım. Gördüğünüz gibi halen bir kek hamur kıvamı aldı. Birazını daha boşaltıyorum. Yavaş yavaş boşaltıyorum çünkü bu defa da çok sert olmasını istemiyorum hamurun. Şu şekil karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bayağı yoğunlaştı kıvamı. Ay. Ondan sonra şöyle kıvamı yoğunlaştı ama ben bunu böyle şimdi bir kenara koymak istiyorum. Neden diyeceksiniz. Ceviz koymam gerekiyor. Yani ceviz döveceğim. Bunu böyle koyacağım. Hafif cıvık. Şu şekilde dursun. İçine katacağım. Şu şekilde boşalttım. Karıştırıyorum tekrardan. Şu şekil karıştırıyorum. Kabımın etrafındakini de Bu şekilde. Ve ben şimdi şu kalan unumu da boşaltacağım. Gördüğünüz gibi 2 su bardağı un alıyor. Çünkü halen cıvık. Artık şöyle karıştırmakta zorlanıyorum. Şu şekil karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvam biraz daha koyulaştı. Şu şekilde, bir dakika. Biraz. Gördüğünüz gibi böyle hafif cıvık bir kıvam. İyice <laughs> temizlemem lazım. Şu şekilde. Kaşığımı alayım. Evet. Gördüğünüz üzere temizlendi. Son defa kaşığımla şöyle hamurumu toparlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi artık daha hamurumsu, yani kek kıvamı bitti. Şöyle şu şekil. Dinlenmeye bırakıyorum hamurumu. Bir 10-15 dakika dinlendireceğim. Şimdi 15 dakikadır dinleniyor ve böyle artık ele yapışmayan şekilde. Bunu kenara alıyorum yine. Şu an tatlımın şerbetini yapacağım. Yani aslında ocağa koyalım. Ölçüsünü 3 su bardağı koyacağım. Şöyle bir. 2. Bardaklar tam dolu olacak şekilde bu arada. Şöyle de 3. 3 su bardağına ben 2 su bardağı su koyuyorum. Şerbetin suyu ne kadar az olursa o kadar az kaynatmamız gerekecek. O yüzden ben şu an 2 su bardağı da, yani aslında 2 su bardağına yakın, tam 2 su bardağı da koymayacağım. Bir buçuktan az fazla bir bardak koydum. Şöyle gördüğünüz gibi bu bir buçuktan çok az, yani böyle 1-2 parmak hafif yukarıda. Benim bardağımın <laughs> deseni var üzerinde, ona göre ayarlıyorum. 2 su bardağına yakında ılık suyumu koydum. Şekerimi eritene kadar yani biraz karıştırmam lazım.
Hamurumu alıyorum. Gördüğünüz gibi artık ele yapışmayan bir kıvamı var. Hani iyice dinleniyor. Büyüklüğünü istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama bu daha şişeceği için ben küçük yapıyorum. Biz böyle atıştırmalık gibi tek atımlık sevdiğimiz için şöyle yuvarlıyorum. Hafif bastıraraktan, tam bir top değil, hafif yassı bir ovalimsi hamur oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi hamurum cıvık, yani böyle ne ele yapışıyor ne de çok kurabiye hamuru gibi bir hamur. Böyle çok daha yumuşak, kolaylıkla şekil alabilen, <laughs> aldığı şekil bozulabilen bir kıvamda. Böyle yuvalıyoruz. Hemen hızlı hızlı yapayım. Şu şekil. Tepsiye aralıklı dizmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar bayağı şişiyorlar. Şu şekil devam ediyorum.
Arkadaşlar şekerparemi çıkardım. Gördüğünüz üzere şöyle altını göstereceğim. Tam pişti. Birleştirdiğim için gördüğünüz gibi şişti ve böyle yapıştı. <laughs> Yani şekilleri biraz bozuldu ama dediğim gibi siz bayağı aralıklı koyarsanız şekilleri daha güzel olacaktır. Birbirlerine yapışmayacaklardır. Şişti bayağı. Şimdi fırından çıkardım. 2 dakika kadar dinlendirip şerbetini dökeceğim. Şerbetimiz çok soğuk değil, çok sıcak da değil, ılık. Şimdi ben bunun üzerine şerbetimi dökeceğim. Hemen dökeyim. Şöyle şerbetimi de alıyorum. Biraz daha karıştırıp soğumasını sağlayacağım. Şöyle bunun şekerparenin püf noktalarını söylüyorum dağılmaması için. Tatlınız sıcak olduğu için, hani çok sıcak olduğu için şerbetiniz sıcak olmayacak ve şerbetiniz çok cıvık olmayacak. Kıvamını ayarlamanız gerekiyor, yoksa dağılıyor. Bir de şerbetini döktükten sonra daha büyük bir tepsi üzerine kapatacağım. Öyle dinlenecek. Soğumaya o şekilde bırakacağım. Şerbetini daha iyi emiyor öyle. Şimdi 2 dakika kadar bekledim. Ben daha önce çıkardığım için. Şimdi yavaş yavaş üzerine. Gördüğünüz gibi şöyle şerbetimin kıvamı çok su gibi değil, yavaş akıyor. Üzerinden dökeceğim.
Şimdi şöyle kendi tepsimden büyük bir tepsiyi bu şekilde kapatacağım. Daha doğrusu şöyle kapatayım. Çünkü öyle bayağı büyük olduğu için bu tam kapanmadı. Şöyle dinlenmeye bırakıyorum şerbetini çekene kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini çekti. Bir saattir dinleniyor. Yani bir saat, aynen tam bir saattir dinleniyor.